Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta cómo lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Doğuş. Bugün size arkadaşlar fotoğraflarımızı nasıl karikatürize edebiliriz onu göstereceğim. İki adet uygulama var Play Store üzerinde. Bir tanesiyle karikatürize edeceğiz, diğeriyle de netleştireceğiz. En sonunda ben kendimce burada Photoshop'la düzeltebildiğim kadar fotoğrafı düzelteceğim. Herkes bunu merak ediyor ve ben Instagram'da çok fazla böyle reklamlara denk geliyorum. Nasıl reklamlar bunlar? Sürekli abi bize böyle karikatürize edilmiş şeyler gösteriyorlar ama uygulamaya girdiğimizde hiç öyle şeyler olmuyor. Bence birçoğumuzun aradığı bir uygulama bu. O yüzden yardımcı olabileceğini düşündüğüm için size bugün onu çekeceğim. Telefonumdan göstereceğim bunu. Bir tane fotoğrafımı karikatürize edeceğim ve ardından da netleştirip ne yapacağız? Burada da düzelteceğiz diyebilirim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi ben telefonumdan kaydı başlatacağım. Daha yeni bir kayıt programı indirdim. Şu an bize gerekli olan uygulamanın adı photolab arkadaşlar. Zaten aramışım. Aradım zaten. Photolab'imizin arayüzü bu şekilde. Aç diyoruz. Açtık. Tamam mı? Bekleyelim açılmasını. Şimdi şurayı skipleyelim. Şurayı da kapatalım. Burada istediğiniz şeyi kendinize uyarlayabilirsiniz. Ben bunu uyarlayacağım. Çünkü bunu denedim. Bu çok güzel oluyor benim fotoğrafa. Hemen hızlı bir şekilde bunu uyarlayacağım için güzel bir fotoğrafıma bakalım. Şu fotoğrafı kullanacağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ok işaretine bastığımda kapatalım reklamımızı da şu an yapıyor. Processing yapıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu an fotoğrafımız hazır. Ama fotoğrafı fark ettiyseniz şey değil, net değil. Biraz böyle bulanık gibi. O kaliteyi düşürmesi kötü olmuş. O yüzden bunu save to device yapacağız. Go it diyeceğiz. Download diyeceğiz. Reklam çıkacak. Reklamı kapattığımızda image saved oldu. Şimdi fotoğrafımız bu şekildeydi. Ve şimdi bunu dediğim ikinci uygulama olan Remini ile şey yapacağız. Netleştireceğiz. Bunu kapatalım artık. Buradaki işimiz bitti. Hemen Play Store'a gidiyorum. Ve Remini yazıyorum. Remini'nin arayüzü de bu şekilde. Hemen aç dersek arkadaşlar bunu da reklamın geçmesini bekleyelim tabii ki de. 3 hakkım kalmış. İkisini kullandım. Şimdi arkadaşlar fotoğrafımız buydu. Hemen create task diyelim. Creating task. Yani okey'e basalım <laughs> daha doğrusu. Ve fotoğrafımızı netlesin. Burada reklam var bunu. Reklam çıktı. Reklam izlemek zorundasınız yapması için. Reklam bitti şu an, kapatıyorum. Kapattım. Ve aradaki farkı şu şekilde genel olarak görebilirsiniz. Before after olarak ve asıl bu şekilde daha iyi görebilirsiniz.
Daha net bir şekilde olduğunu fark edebilirsiniz diyebilirim. Hemen bunu da indirelim arkadaşlar. Tamam, şu an fotoğrafımız, her şeyimiz hazır. Şimdi bunu bilgisayara aktarıp üzerinde değişiklikler yapalım. Fotoğrafı hızlı bir şekilde düzelteceğim. Ben çok üzerinde durmamaya çalışacağım. O yüzden şimdiden hızlı bir şekilde yapalım diyeyim. Evet arkadaşlar, şu anki son hali bu şekilde. Çok üstünkörü bir şekilde yaptım. Çok böyle hızlandırdım. 3'le mi 4'le mi ne hızlandırdım. Olabildiğince düzeltmeye çalıştım. Fotoğrafımızın son hali bu şekilde. Ve videoyu bitirme zamanı. Hemen ben buradaki ekran kaydını bir durdurayım önce. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün size bunu göstermek istedim. Çünkü eminim birçoğunuz mutlaka Instagram'da karşına çıkmıştır bu tarz uygulamalar ama hepsi yalan. Bu photolab çok güzel bir şekilde yapıyor bu işi. Benim çok hoşuma gitti. Bunu profil resmi yaparım büyük ihtimalle. Söyleyeceklerim bu kadar genel olarak. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, bugün gerçekten çok yoruldum. Çünkü çok uğraştırıcıydı. Hem telefondan kayıt al, hem ekrandan kayıt al, hem birazcık ufak tefek montajlar yap gibisinden zorladı. Birazcık sesleri falan ayarlama falan uğraştırdı. Bu videoyu bayağı uğraştım diyebilirim. Neyse, lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve beğendiyseniz de yorum atarak veya beğenmediyseniz yorum atarak düşüncelerinizi dile getirin isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video bu kadar. Görüşmek üzere. Bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Bu fotoğrafı Instagram profil resmi de yapacağım diyebilirim son olarak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta, cómo lo hago. Ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones.